Mizim? Şurada bir kadeh rakımızı da içemeyecek miyiz ya? <laughs> ne güzel. Gelirken bakkal Mahmut'tan bir ufak almıştım. Pat diye üstü kırıldı ya. An. Ne? Buzdolabında çiş biraz var mı? Oo süpersin ya. Harikasın Ayfer. Bundan bir tek zor çıkar ama. E yeter. Yarın sabah erken kalkacaksın. Saate altıya kuracağım. Ne? Altıya evet. mı? Ne yapacağım ben o saatte ya? Ertesi nereye yere gideceksin. Oktay. Ondan sonra da köpeği alıp hastaneye. Ya kalkmaz o saatte ertekinler. Ben biliyorum arkadaşımı. Zili çalıp uyandırırsın sen de o zaman. İşe geç kalmak istemiyorsan tabii. Eğer yarın da işe geç kalırsan Abdi Bey seni işten alırsa haberin olsun. Bulursa benim gibi bir eleman atmazlık etmesin. Sen de başkalarının lafıyla kocanı ufalamayın. hemen. Zor atarlar babamı. Vallahi beni kızdırmasınlar. Bilgisayarımla şirketin sistemine girer alt üst ederim her bir şeyi. Hı. Duyuyor musun kızım Ayten? He? Bak nasıl koruyor babasını. Aslan kızım benim. Benim böyle kızım varken sırtım yere gelmez Ayfen. İyi bir şey mi şimdi bunu bu söyledi? Zaten o bilgisayarla yapması gerekenler haricinde her şeyi yapıyor. E aşk olsun anne ya. Niye olmayacak işler için kullanayım? Bak bugün oturdum Kuduz'la ilgili bir sürü site taradım. Ya baba tam evet. 724 tane site var bu konuda. Yok ya. Kuduz vakasıyla ilgili çok site var demek ya. Hem de onlar sadece daha Türkçeleri. Daha yabancılara bakamadım. Öf. Sabahtan beri içim sıkıldım bu konuda. da konuşulacak şey mi bu? Lafı bile ürkütüyor insanı. Ay bir dakika anne ya. Ya baba. Evet. Ya insan kuduzu böyle çenesi geliyormuş. Doğru mu? Ne bileyim kızım ben. Allah Allah. Sanki birkaç kere kuduz mu oldum? Hı. Çok merak ediyorsan yarın gelirsin benden hastaneye. Oktay. Hı. Şakası bile hoş değil. Çocuk da çocuk da sen. Tamam, bir şey sen. <laughs> Kesin şunu. Hı. Oktay. Hı. Ertekin'in eve gidip yarın lambaya olacaksın. Söz mü? Tamam. Söz dedim. Getireceğim. Zaten sen biraz bekle ben şimdi geliyorum tamam mı? Abi bagajda birkaç parça gazete var. Hayır hayvan bu belli olmaz. Sen merak etme bu senin bildiğin hayvanlardan değil bu terbiyeli. Peki abi bu zamanda insanın terbiyelisi bile zor bulunur. Ama sen öyle diyorsan. Sen korkma ben kefilim. Rambo! Beyefendi amcan geldi. Bak sana ne getirdim. Kambu! Kambu! Nerede bu köpek ya? Kime bakmıştınız beyefendi? Ertekinlere bakmıştım. Kapıyı çalıyorum ama kimse açmıyor. Evde değiller mi acaba? Çok şükür değiller. Biz de kafamızı dinliyoruz. Sırf biz değil bütün mahalle yaka bunlardan beyefendi. Şikayet edeceğiz valla. Sabahlara kadar gümbür gümbür müzik, kahkaha. Anlıyorum. E, nereye gitmişlerdir acaba? Marmaris'e gitmişler galiba. E, peki Rambo? Ölmüşse valla ölmüş. Ölmüş mü? Ya zehirlemişler. Ne vicdansızlar var şu dünyada. Evet. Peki ben ne yapacağım şimdi? Bulamaz mısınız cepten falan Ertekin Beyleri? Yok bana Ertekin lazım değil hanımefendi. Rambo lazım. Hem de canlı olarak. Valla ben başkalarından duydum zehirlendiğini. Ama inşallah ölmemiştir. Su tasıyla mama tasını kaldırmışlar ama bakın her zaman şurada dururdu. Abi, elim boş geldin. Marmaris'e gitmişler. Köpek de ölmüş galiba. Yapma ya. Tüh. Çalıştırayım mı? Gidiyor muyuz? He? Ha, ha çalıştır çalıştır gidelim. İstersen basayım gaza abi. Vuralım kendimiz yollara. 7 saat sonra Marmaris'teyiz Allah'ın izniyle. Ha? Yok yok. Sen şimdi beni garip bırak da sonra bakarız artık. Alo. Ertekin. Ee, nasıl? Özür dilerim. Yanlış düştü galiba. Tamam. Kusura bakmayın uyandır. Özür diliyorum kardeşim tamam. Allah Allah. Ne yapayım uyandırdıysam? Yanlış düştü işte. Allah Allah. Özür diliyorum. Hala uzatmadım ya. Boş ver abi. Ortalık cins dolu. Takmayacaksın bunları. Hadi, hadi. Aç şu telefon neredesin ya? Çıldı bir gam ya. Ne oluyor oğlum sabah sabah geldiğinden beri yapıştın telefona. Bizim Ertekin'i arıyorum, ona ulaşmam lazım mutlaka. Ne yapacaksın oğlum sabahleyin Ertekin'i? Rüyanda mı gördün? Ya bir işim var işte onunla ya, ulaşamıyorum adama. Abdü Bey çaktırmadan bana mı bakıyor? Çaktırmadan değil, alenen sana bakıyor. Yandın oğlum, geliyor. Oktay Bey. Hadi sormayayım sormayayım dedim ama daha fazla dayanamayacağım. Buyur Abdü Bey. Sabah işe geldiğinizden beri aradığınız numara işle mi ilgili acaba? Ee, hayır efendim. E, bizzat kendimle ilgili bir işle ilgili. Ne ha? Ben de işe ilk defa vaktinde geldiniz diye umutlanır gibi olmuştum doğrusu. Abdü Bey şu suyu için biliyorsunuz zamanınız kuruyunca böyle dilinizi ağzınızın içine çeviremiyor. Şimdi suyun sırası değil Yasemin. Burada önemli bir şey konuşuyoruz. Bana bakın Oktay Bey. Şirketin bütün hatlarını, zamanını kendi özel işleriniz için kullanamazsınız. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı Abdi Bey. Oktay da anladı. Bakın hepimiz anladık. Ne güzel. Bir dakika be Yasemin. Dur sen de Allah Allah. İnsan iki kelime konuşturmazsın. Hayır anlaşılmadı efendim. Niye? Bakın şu elimde görmüş olduğunuz ne? Benim şahsi cep telefonum. Parasını ben ödüyorum. Ona verdiğim parayı da ben sana ödüyorum. Hem de boş yere anlaşıldı mı? Siz de şunu unutmayın Abdi Bey. Bize vermiş olduğunuz parayı her kuruşuna kadar hak ediyoruz burada. Verdiğiniz bütün işleri eksiksiz ve kusursuz olarak yerine getiriyoruz. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Peki sana dün verdiğim işi yaptın mı? Eğer 10 ton portakaldan bahsediyorsanız evet efendim. Dün sigortalandı. Hepsi mi? Yok 9 tonunu sigortaladım 1 tonunu bıraktım. Sizin karşınızda çocuk yok. Benim bu işlere kimse elime su dökemez. Abdi Bey pardon. Alo. Bak Yasemin görüyor musun? Bu adam beni öldürmek için bütün bunları mahsus yapıyor. Ayfer. Ne oldu Oktay? Buldun mu tribün arkadaşını? Ne Ahmet'i? Ay bana ne Ahmet'ten? Ertekin'i soruyorum ben. Aa bak bak arkadan yine o ses geliyor. Abdü Bey birilerine sinirlendi yine. Alo.